İyi akşamlar Yıldız Haber izleyenleri. Yıldız Haber Seçimin Nabzı programına hoş geldiniz. Akşamki ilk konuğumuz olan on yıl Bulancak Belediye Başkanlığı yapmış, daha önce Ticaret Bakanlığı'nda müşavir görevinde bulunan Giresun Üniversitesi Genel Sekreteri, mevcut AK Parti Giresun Milletvekili Avukat Kadir Aydın'a hoş geldin diyorum. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Eyvallah.
Diyorsunuz ya işte partimiz bize görev vermedi, işte Ali Temur'a iki dönem milletvekilliği yaptı, kaç sene sonra bir daha görev verdi.
Hı hı hı.
Herhangi bir kırgınlığınız var mı? Genel Başkan'a, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ya da var mı?
Yok şöyle. Ya biz genel başkanımıza, Cumhurbaşkanı'na bakmaya kıyamıyoruz ya.
Yani o kadar.
Dargınlık, kırgınlık ne ki? Seçimlerin sonuçları ne olur?
Ben de soracaktım onu.
Belki siz de soracaksınız ama üç ayağı var.
Ben de soracaktım.
Bir, biz çalışacağız. İki, millet tercih edecek. Üç, Allah takdir edecek. Bu üçlü içerisinde bizim yapabileceğimiz tek şey hakkıyla, layıkıyla partimiz, milletimiz ve devletimiz için çalışmaktır. Biz bunu layıkıyla yerine getirmenin rahatlığı içerisindeyiz. Hiçbir kırgınlığımız, hiçbir endişemiz yok.
Sabri Bey bir daha önce il başkanlığı yapmıştı. İki dönemdir de milletvekili görevini üstleniyor. O da sizin gibi aday adaylığını açıkladı. Aday gösterilmedi partisi tarafından.
Evet.
Nerede bir açıklama yaptı. Sabri Bey'in bu açıklamaları karşısında
Ben kendi özelimde şöyle değerlendiriyorum. Giresun'a yapılmış ne kadar hizmet varsa, bu hizmet, bu yatırım hangi kurum, hangi yerel otorite idare tarafından yapılırsa yapılsın, o hizmetlerin tamamında mevcut milletvekillerinin mutlaka etkisi, katkısı ve payları vardır. Aynı şekilde Giresun'da bir eksiklik varsa o eksikliğin payı da bize aittir. Kurum olursa olsun, hangi birim bu yatırımı yapmış olursa yapsın, Giresun'da çakılan her çivinde emeğimiz vardır, alın terimiz vardır. Her eksiklikte de hatamız, kusurumuz, yetersizliğimiz vardır.
Sabri Öztürk'ün açıklamalarına katılmıyor.
Ee, e, aha,
Şöyle yirmi gün sonra on sekiz gün sonra bir seçim var. Tayyip Erdoğan Türkiye yüzyılı dediği altılı ittifaka karşı yürütülen bir çalışma var. E her fırsatta Cumhurbaşkanı işte Türkiye'nin yüzyılı, bu seçim çok önemli. E keza sizin te- parti teşkilatlarınızda aynı söylemlerde de bulunuyor. Çok önemli, çok önemli diyorlar. E hatalarımızla, eksikliklerimizle bu seçimden alnımızın akıyla çıkmak istiyoruz diyorlar.
kesinlikle öyle.
Dolayısıyla milletvekilinin bu şekilde bir açıklama yapması AK Parti'ye zarar verdi mi?
Partiyi sevmeyenlerin şuna gidebilecek ya da kullanabilecekleri bir takım materyaller elde etmiş oldu diğer taraf. Maksat tam olarak ifade edilemedi belki. Hani tam aynı cümlelerle bu durumu ifade etmezdim diye düşünüyorum sadece.
Şu anda ne görüyorsun AK Parti'nin Giresun'daki oy oranını?
iki yüz üç yüz bin bandında bir geçerli oy bekliyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun <clears throat> H D P ile gizli pazarlık yaptığını. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan da söylüyor, siz de söylüyorsunuz şimdi. Partiden önce H D P gibi bir parti AK Parti sayesinde meclise girdi.
Hayır. Ya hatırlarsanız Cumhuriyet Halk Partisi ilk H D P'yi kendi listelerinden seçime sokmetli Baykal döneminde. İlk onlarla beraber meclise taşıdı. AK Parti ile beraber meclise girmiş bir siyasi hareket değil. Yönetimde ortaklık hesabı yapması Ancak Millet İttifakı ile birlikte H D P'nin mümkün olduğu.
Karadeniz Çevre Yolu projesi yıllardan beri konuşuluyor ama bir türlü hayata geçirilmiyor. Yanı başımızda Ordu büyük şehir oldu. Ordu etabının tamamlandı. Çevre yolu kullanılıyor şu anda. Fakat biz Giresun olarak bundan faydalanamıyoruz. Yani sürekli bitiriyor, bitiyor, bitiyor diye bir açıklamalar var ama. Yani Giresun'dan çevre yolu ne zaman geçecek?
Giresun özeline bir proje değil.
Değil.
Giresun Çevre Yolu projesi aynı zamanda bir Trabzon projesidir. Aynı zamanda bir Artvin projesidir. Aynı zamanda bir Gümüşhane Rize projesidir. Aynı zamanda bir Ordu Samsun projesidir. Projesi tamamlandı. kırk dokuz kilometrelik Gülyalı'dan, Piraziz'in girişinden yol ağzı, Keşap yol ağzına kadar devam eden bir e, projeydi. Oradan itibaren de tekrar Trabzon sınırına kadar ikinci etap olarak da e, proje çalışmalarını başlatmak istiyoruz. Bir de bizim Giresun merkezde limanın tam orada bir trafik problemi yaşıyoruz sürekli. E, oraya bir battı çıktı projemiz var. İnşallah bu proje onaylandı, tamamlandı, hazırlandı ve çok kısa zamanda belki bu seçim dönemi içerisinde muhtemelen Ulaştırma Bakanımız da Giresun'a gelerek onunla ilgili bir takım açıklamalarda bulunacak. Bir takvimlendirme yapacak. Muhtemelen o ziyarette çevre yolu ile ilgili de bir takvim öngöreceğiz.
Bulancak'ta fakülte açılacak.
Biz Bulancak olarak fakülte konusunda olmasa da başlangıçta iki bin öğrenciyle başlamıştık biz okulumuza. altı ay gibi kısa bir sürede tamamladık o okulu. E, rektörlüğe teslim ettik üniversitemize. Onlar da taahhütlerini yerine getirdiler bize. Şimdi burayla ilgili de çalışmamız devam ediyor. İlçemize yakışır belli alanların biz ön planda olmasını istiyoruz. Şimdi artık hani çağın meslekleri var. İşte robotik kodlamalar var, yazılımlar var. Artık böyle kazma kürek çalışmak yerine daha böyle dijital yoğunluğu olan, teknoloji yoğunluğu olan derin ön plana çıktığı bölümler, alanlar var. Onlarla ilgili çalışmamızı yürütüyoruz. Hem belediye başkanımız hem rektörümüzle de sürekli istişare halindeyiz. Onu mutlaka ilçemize kazandıracağız. Gidenlerde gözümüz yok ama daha iyilerini getirmek gibi bir borcumuz var. O borcumuzu yerine getireceğiz.
Şu anda düşünceleriniz varsa onları alalım. Sonra da programımızı kapatalım.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ben de sizin yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Ee, Yıldız Yayın ailesi olarak yıllardır basında bildiğimiz, takip ettiğimiz, çizgisi belli olan yayın kuruluşumuzsunuz. Ben de e, bizi bu akşam davet ettiğiniz için de teşekkür ediyorum. Bize kendimizi ifade etme fırsatı verdiniz. Ben e, milletimizden bütün bu talebimizin toplamında iki şey için çalışıyoruz biz. Bir, dua için çalışıyoruz. İki, oy için çalışıyoruz. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Bu vesileyle bizi ekranlarına konuk eden çok kıymetli hemşerilerime de saygı, hürmet, muhabbetlerimi sunuyorum. Ve onların desteklerini ve dualarını her daim olduğu gibi on dört Mayıs'ta da tekrar bekliyoruz.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, ilk programımızın sonuna geldik. Bu akşam hepinize iyi akşamlar dilerim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.